Hepinize merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir Brawl videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass'ten 31 hediyem var. Bu bir kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Tomar 753'te biliyorsunuz benim büyük hesaplarımda ismim mordu. O yüzden de hep destansı karakter çıkıyordu. Yani ben ona inanarak söylüyorum. Şimdi adımı sarı koydum. Yani bir efsanevi istiyorum arkadaşlar. Yani bence bu kadar bir kutudan karakter çıkar ve bu kadar kutudan ben like'ınızı ve abonenizi alırım arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ne kadar eğlenceli ve güzel olduğunu göreceksiniz. Zaten video çok kısa olacak. Sadece kutuları açıp gidip bırakacağım. Evet arkadaşlar, yani bayağı bir abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bir like atmayı da unutmayın. O zaman hemen başlayalım kutuları açmaya. Başlıyorum. Birinci büyük kutu beleş. Küçük kutu beleş lan çık. Bu da yani gelmedi. Arkadaşlar mega kutular da var ve Barley çıktı. Barley çıktı arkadaşlar. Mega kutu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar niye çıkmıyor anlamıyorum. Ben Colt'a veriyorum bu hesapta bütün enerjileri. Lan bak, iyi bir karakter çıkmazsın yani. Yalnız bir tane ender mi ya? Arkadaşlar en azından bir gizemli destansı çıksın ya. Yani çıkmazsa vallahi Daryl. Daryl çıktı arkadaşlar ama yine de süper ender. Biliyorsunuz yani ben destansı veya gizemli istiyorum. Şuradan bakıyorum. Hala bayağı var arkadaşlar. İki karakter çıkardık değil mi? Evet arkadaşlar, onların üstüne basmayacağım. O zaman bir Nita'yla değil. O zaman bir Bull'la oyuna gireyim arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi çok az kutudan Barley ile Daryl çıktı. Ama biliyorsunuz yani sadece Ender ve Süper Ender olmuyor arkadaşlar. Sen ne istiyorsun ya? Lan lan öleceğim. Biraz totem yapayım dedim arkadaşlar. Lan totemimin içine yapmayın ya. Lan totem yapıp oyunda oynayayım dedim. Yenildim ya. Ha, en azından kupa almışım arkadaşlar. Olsun, umarım çıkar. Şuradan arkadaşlar. Onun bir Spike falan çıksın isterim arkadaşlar. Yani 30 tane ödülüm vardı. 17 tane kaldı ya.
Lan mega kutulardan arkadaşlar hiç mi bir şey çıkmaz ya? Ama arkadaşlar böyle de olmuyor. Şimdiye kadar yalnız büyük kutulardan çıktı. Oğlum çıkmayacak mısın ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkmıyor ya. Ben çok kötü oldum lan. Ya çık ya arkadaşlar. Yani eğer böyle giderse bu kutu açılımı lan 6 yazdı. Lütfen efsanevi. Lan Poco ne ya? Arkadaşlar Poco çıktı ya. Bilmiyordum ki ya. Al. Bunlardan da bir şey çıkmadı. Lan arkadaşlar bu nedir ya? Toplamda o kadardan sadece 3 karakter çıktı ya. Barley, Poco, Daryl çıktı arkadaşlar. Lan nedir ya? Arkadaşlar Süper Ender, bir tane bile Süper Ender çıktı sadece ya. En azından bir destansı çıksaydı ya. Bir Bibi çıksaydı, Mortis çıksaydı ne olurdu ya? Evet arkadaşlar. Ama bakayım şuradan görevlere bakarsam bayağı bir görevim yok. Çok yok ya. Görevim de çok az var. O zaman arkadaşlar ben kasarım ya bunları. Ödüllere bakarsak evet. İnşallah arkadaşlar. Yani inşallah inşallah diyorum da 3 tane karakter çıktı ya. Yani zaten kutumda o kadar çok değildi ama 3 karakterden yani bir gizemli falan beklerdim. Oğlum YouTuber'lar arkadaşlar biliyorsunuz kutu açılımı yaptıklarında efsanevi gizemli çıkıyor. Bize bana yalnız Ender ve Süper Ender çıktı ya. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.